Kırım'da biliyorsunuz Rusya'nın oraya el koyma konusu, işte burada bizim tarihi haklarımız, şu bu vesaire gibi yaklaşımlarını bizler kabullenmediğimizi kendilerine ifade ettik. Bunu defaatle Sayın Putin'e de söyledim. Orada bizim de Kırım nüfusunun %14'ü Kırım Tatarıdır. Bunlarla ilgili bütün düşüncelerimi kendileriyle paylaştık. Tabii bizim Türkiye olarak biz bir NATO ülkesiyiz. NATO ülkesi olarak bu noktadaki kanaatlerimiz zaten Cardiff'te de sonuç bildirgesinde yerini almıştır. Ve Rusya'nın bölgede özellikle Ukrayna'ya yönelik Minsk sürecine yönelik atılan adımda özellikle Sayın Başkan Poroshenko'yla da bunların hepsini defaatle konuştuk. Aynı şekilde Sayın Putin'le de bunları konuştuk. Artık bu bölgenin bir barış havzası olarak devam etmesi gerektiğini, bu tür el koymaların, bu tür oralardaki kan gözyaşı dökmenin hiçbir anlamı olmadığını kendilerine de ifade ettik ve bu ifadelerimiz karşısında tabii dünyadan da gelen birçok baskılar oldu ve şu anda bir barış süreci malum Minsk'te başlamış vaziyette. Ukrayna'nın egemenliğine ve Kırım dahil toprak bütünlüğüne desteğimizin aynı şekilde süreceğini de teyit etmek istiyorum. Ülkenin doğusundaki durumun Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve uluslararası hukuk temelinde barışçı ve diplomatik yöntemlerle en kısa sürede çözülmesini umuyoruz. Bölgedeki insani krizin sona erdirilmesine yönelik çabaları destekliyoruz. Bölgemizin barış ve istikrarı ile Ukrayna halkının esenliği adına biz de elimizden gelen katkıyı vermeyi sürdüreceğiz. Bu süreçte Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Ukrayna Özel Gözlem Misyonu önemli bir rol üstleniyor. Kuruluşundan bu yana başkanlığı Türk Büyükelçiler tarafından yürütülen misyona desteğimiz tamdır. Değerli basın mensupları, dostum Zelenski ile de bugün önce ikili, bilahare heyetler halinde görüşmeler gerçekleştirdik. Son yıllarda hızla gelişmekte olan ikili ilişkilerimizin ve işbirliğimizin tüm veçelerini gözden geçirdik. Özellikle ikili görüşmemizde gerek siyasi, gerek askeri, gerek ekonomik, gerek ticari, turizm, kültür, bütün bu alanlarda etraflıca yapmış olduğumuz görüşmenin çok çok verimli olduğuna inanıyorum.
Toplam nüfusları 120 milyonu aşan iki stratejik ortak olarak serbest ticaret anlaşmasının müzakerelerini bu yıl içerisinde tamamlama noktasında kararımızı verdik. Az önce Ticaret Bakanlarımız arasında imzalanan mutabakat muhtırasıyla bu yöndeki irademizi bir kez daha teyit ettik. Anlaşmanın akdedilmesiyle ikili ticaretimizi, yaklaşık rakamlar veriyorum, 5 milyar dolardan 2023 yılında 10 milyar dolar seviyesine çıkarma hedefimize çok daha hızlı ulaşacağımıza inanıyorum. Ticari ve Ekonomik İşbirliği Komisyonu'nun toplantısını da yine Mart ayı içinde yapmayı öngörüyoruz. Bugün değerli dostumla beraberce iştirak edeceğimiz iş forumu da ticaret hacmimizi ve karşılıklı yatırımlarımızı artırma hedefimize katkı sunacaktır. Gerek altyapı, gerek üst yapı yatırımlarında bu akşam iş adamlarıyla yapacağımız görüşme inanıyorum ki onlara da çok çok farklı bir heyecan verecektir. Turizm alanındaki işbirliğimizden de son derece memnunuz. Önce ülkelerimiz arasında vizeleri kaldırdık. Ardından vatandaşlarımıza kimlikle seyahat edebilme imkanını getirdik. Bu sayede 2019 yılında 1,5 milyonu aşkın Ukraynalı Türkiye'yi, 217 binden fazla Türk vatandaşı ise Ukrayna'yı ziyaret etti. Savunma sanayi alanındaki işbirliğimiz de son yıllarda hızla gelişiyor. 7. Savunma Sanayi İşbirliği toplantısını 22-23 Ocak 2020 tarihlerinde Kiev'de yaptık. Savunma işbirliğimizi ortak üretim ve üçüncü ülkelere ihracat yapmak suretiyle ileri aşamalara taşıdık. Görüşmelerimizde güvenlik alanında işbirliği ve FETÖ terör örgütü gibi tehditlerle mücadele konularını da ele aldık. Güvenlik alanındaki işbirliğimizi daha da güçlendirme konusunu özellikle değerlendirerek bu konuda hemfikir olduğumuzu da gördük. Tabii bu arada çok çok önemli olan Necip Hablemitoğlu konusunu da tekrar masaya yatırarak bunu da Sayın Başkan'la ele alarak failinin burada olduğuna dair elimizdeki istihbari bilgileri ve onların da dosyalarını kendilerine ayrıca takdim ettim. Sizlerin de az önce şahitlik ettiğiniz üzere değerli dostumla birlikte yüksek düzeyli stratejik konsey sonuçlarına ilişkin ortak bildiriyi imzaladık.
Bu belge bir sonraki toplantımıza kadar geçecek süre için bir yol haritası teşkil ediyor. Değerli katılımcılar, Ukrayna, Kırım Tatarı, Gagavuz ve Ahıskalı pek çok soydaşlarımıza ev sahipliği yapıyor. Soydaşlarımızın konut, okul ve ibadethane dahil tüm ihtiyaçlarının karşılanmasına ilişkin olarak Ukrayna devleti ile eşgüdüm içerisinde gerekenleri yapmaya devam edeceğiz. Kırım'ın yasa dışı ilhakının ardından ana vatanlarından ayrılmak durumunda kalan Kırım Tatarlarının durumunu yakından takip ediyoruz. 10 bini aşkın ağır hasarlı bina var. Şimdi biz bu 10 bini aşkın ağır hasarlı binayı da süratle yeniden inşa edeceğiz. Orta hasarlı binalar var, az hasarlı binalar var. Tüm bunlara yönelik yoğun bir çalışmanın içerisine girmemiz lazım ve şu anda da kış mevsiminin içine girdik. Böyle bir durum var. Bir taraftan da tabii bu mülteciler ülkemize geliyor. Artık bunları tabii kabullenmekte zorlanıyoruz. Onun için karşı tedbirler alma durumunda kaldık. Ve şimdi bunları kendi yerlerinde, Suriye'de özellikle nasıl iskan ederiz bunun çalışmasını yapıyoruz.